Dişi mi erkek mi?
Erkek.
Erkek. Çiftleştirecek misiniz? O zaman yakında kızışacak. Var mı ama düşünceniz? Var, tamam. Yok şimdi koku bırakmaya başlayacak çünkü artık, o yüzden sordum. Böyle çiftleşme isteği gelir tabii, dişi kedi kokusu alırsa yapar onu.
Annemiz var. Evet, beraberler inşallah olmaz.
Anneyle çiftleşir.
Ne? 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 Ne?
Kedilerde bizler gibi aile yapısı olmadığından dolayı belli bir süre sonra anne ve erkek kediler birbirleriyle çiftleşme isteği doğabilir. Hormonal olarak bu işlem aktif hale geleceğinden dolayı çiftleşme gerçekleşebilir. Ama biz bunu sağlık açısından ve genetik açıdan çok uygun bulmuyoruz. Bu yüzden anne ile birlikte yaşayan erkek kedilerde eğer anneden tekrar yavru alınmayacaksa ikisi birlikte kısırlaştırılabilir veya erkek kedileri kısırlaştırmak faydalı olacaktır. Çünkü aile yapıları olmadığından dolayı belli bir süre sonra anne çocuk ilişkisi doğmayacağından kaynaklı hormonal olarak çiftleşmeler gerçekleşebilir.